Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalanşo bakımı ile ilgili hem bilgi vereceğim hem de yapraktan nasıl çoğaltabiliriz onu göstermeye çalışacağım. Evet, öncelikle arkadaşlar kalanşomu görmenizi istiyorum. Şu anda Haziran'ın ortalarına yaklaştık ve kalanşomun durumu böyle. Kalanşolar sonbahardan itibaren açmaya başlar ve dalların ucundan açmaya, çiçeklenmeye başlarlar. Ve Haziran'a kadar, Temmuz, yaza kadar çiçeklenmesi sürer. Sukulent cinsi çiçekler olduğu için kalanşolarınızı hem dal kırarak, yani çelik yoluyla sağlıklı olan mesela bir tanesini, hem de yapraktan çoğaltma işlemi yapabilirsiniz. Kalanşolar suyu çok fazla sevmiyorlar ve aydınlığı, havadar bir ortamı sevdikleri halde güneşi çok fazla sevmiyorlar. Direkt saatlerce güneşi çok fazla sevmiyorlar. Bu iki özelliğe dikkat ederek bakımını yapmanız gerekiyor. Bunlar artık kendisini dökmeye başlamış, sararmaya, solmaya başlıyorlar. Ama yeni büyüyen, kışın ya da bu Mart, Nisan'ın büyüyen dallarından bakın yeni yeni tekrar çiçeklenme oluştu. Önce bu dallar büyüdü arkadaşlar ve her dalın ucunda çiçeklenme olur. Bu da kendini çiçeklenmeye başladı. Şimdi sağlıklı olan ve çok büyük de olmayan bir yaprak seçelim arkadaşlar. Mesela bu yaprağını sallayarak kırıyorum. Aslında buralarda yaprak yuvaları, filiz yuvaları var. Bu sebeple buralardan çoğalma olabiliyor. Çok küçük almayın, çok da büyük almayın arkadaşlar. Olgunluğunu tamamlamış, yumuşak olmayan bir yaprak seçebilirsiniz. Evet, inceliyorum arkadaşlar. Sert, sağlıklı, bakın hiçbir yaralanma, berelenme yok. Ama önemli olan bu şuralarının sağlıklı olması. Yaklaşık birkaç hafta önce ben yine koparmıştım böyle ve köklendirdim. Suda bırakıp tek tek köklendirdim. Evet, geçirgeni iyi olan bir toprak seçiyorum ve suyu tutmayan bir toprak seçiyorum. Ve daha önce köklendirdiğim böyle evet, bir buzdolabı poşeti alıyorum arkadaşlar. Böyle kapatıyorum. Haftada bir sulamaya çalışacağım. Bakalım sonuç ne olacak.
Şöyle. Drenaj delikleri var. Şu diğer bardağıma koyuyorum. Köklendirmek için bıraktığım bardağıma. Bunu da daha sonra dikeceğim. Evet, daha önce de diktiklerim var. Onları göstermek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.